Mutlu günler değerli izleyenler. Satırbaşı programıyla karşınızdayız. Satırbaşı'nda hafta içi her gün gündemi konuşmaya devam ediyoruz ve birçok da gündemimiz oluyor. Ekonomiye dair, bu noktada dünyada değişen kaynakların nasıl kullanılmasına dair ve özellikle bugün de enerji başlığına bir parantez açacağız. Biz başlık açacağız. Çok da değerli bir proje var. Bursa merkezli aslında. Bursa çok kıymetli bir proje için. O yüzden meraklısı olduk, öğrenmeye çalışacağız efendim. Çok kıymetli bir konumuz var. Hemen onu takdim etmek istiyorum. Bursa Valiliği Enerji Yönetim Birimi Yöneticisi Levent Yazıcı bugün bizim stüdyo konuğumuz kendileri. Öncelikle yanımıza hoş geldiniz Levent Bey diyerek başlayalım.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz çünkü önemli bir konu. Aslında Bursa'da birçok röportaj da verdiniz, ziyaretlerde bulundunuz. Bu konunun meraklısı olanlar aslında biraz araştırıp öğrenmiş olabilir ama bugün biz biraz daha enerji boyutuyla bakmak istiyoruz.
Hı hı.
Çünkü biz bu stüdyolarda hep ben gündemi konuşuyoruz derken iklim krizini de konuşuyoruz.
Hı hı.
Dünyada enerji kaynaklarının nasıl kullanılması gerektiğini de konuşuyoruz. Ve Bursa'da da çok güzel bir proje var. Ama geniş bir bakış açısıyla başlamak istesek, dünyada, Türkiye'de, Bursa'da enerji kaynaklarının doğru kullanımı ve özellikle Bursa Enerji Yönetim Birimi neler yapar?
Hı hı.
Bize bir bakış açısıyla neler söylersiniz? Buyurun söz sizde.
Teşekkür ederim davetinizden dolayı. Enerji çağımızın en büyük gücü. Enerjiyi yöneten kişi dünyayı yönetiyor. Mevcut sistemde de biz 2023 hedeflerinde, yani Cumhuriyetimizin 100. yılında enerjimizi %15 düşürme hedefine sahibiz. Paris İklim Anlaşması, Yeşil Mutabakat gereği de 2023 yılına kadar %21 karbon emisyonu salınımımızı azaltmamız gerekiyor. Yani önümüzde bir hedef var. Bu hedefe ulaşılabilir mi? Evet, ulaşılabilir. Ne yapmamız gerekiyor dediğimiz zaman da esasında 2011 yılında başlayan bir yolculuğumuzu anlatmak istiyorum ben size. 2011 yılında kalkınma ajansları bölgelerinde ajanslar yeni kuruldu. BEBKA Kalkınma Ajansı'nın kuruluş tarihinde ilk çıktığı hibe desteği de enerji verimliliği üzerineydi. Ben öğretmenim. Yeşilay Endüstri Meslek Lisesi'nde öğretmen ve idareci olarak görev yapıyordum. Kamuda her zaman şöyle bir yazı gelirdi. Reaktif güçlerinizi veya istenmeyen cezanızı ödemeyin. Bununla ilgili gerekli önlemleri alın diye bir her zaman yazı geliyordu. Biz de bununla ilgili neler yapabiliriz diye o bölümdeki arkadaşlarımızla oturduk. Dedik ki bu önlenebilecek bir çalışma, altyapısı yapılabilecek çalışma ve kamunun bu zararını biz önüne geçeriz dedik elektrik bölümündeki arkadaşlarımızla beraber. APİS Enerji Verimliliği Projesi'yle başladık. Projenin çıkış noktası bu. O zaman şöyle bir hedef koymuştuk. Demiştik ki biz Bu sistemi uzaktan takip edeceğiz. Otomasyon sistemi uygulayacağız. Tamamen insan kontrolünün dışına çıkacak. Bunun bir yönetim sistemi olacak. Kamunun ilk bilgi bankası olacak diye bir hedef koyduk. O hedeften yola çıktık ve devam ettik. Projemize destek verdi Kalkınma Ajansı. Yaklaşık 200 bin lira civarında bir proje bedeliydi. Ama 2013 yılında ne kadar büyük bir proje yaptığımızı Bilim Sanayi Teknoloji Bakanlığı'nın verimlilik proje ödüllerinde ortaya çıktı. Proje ödüllerinin birincisi bir büyükşehir ve bir bakanlıktı. Üçüncü olarak bizdik. Birinci olan projelerin bütçeleri milyon dolar değerindeydi. Bu bizim buranın çıkış noktası oldu ve devleti zarardan kurtardık. İstenmeyen faturaların önüne geçtik. Ve çalışmaya başladık. Enerji üzerine çalışmaya başladık. Süreçte Yıldırım Kaymakamlığı Avrupa Birliği Proje Ofisi'ni oluşturduk Kaymakamlık bünyesinde 2011'de. Yine BEBKA ile Tarım AŞ'ye yenilenebilir enerji tarım üzerine bir proje hazırladık. 25 megawattlık Organic Ranking diye bir Yenişehir'deki tarım havzası ile ilgili bir fizibilite raporu hazırladık. Orada da ciddi şekilde bir enerji verimliliğinin ihtiyacı ortaya çıktı. Burfaş'la Green Restaurant dediğimiz şu anda Mihraplı Parkı'ndaki bir restorantın tamamen sıfır enerji, enzep, geri dönüşümü olan bir projeyi hazırladık. Projelerimiz devam etti. Bursa Organize Sanayi Bölge Müdürlüğü ile akıllı şebeke sistemi dediğimiz bir şebeke sistemi projesi hazırladık. Fizibilite raporunu hazırladık. Bu fizibilite raporunun da şöyle bir şey oldu. OSB'nin kendi ihtiyacının haricinde de Bursa'daki Yıldırım ilçesindeki 120 tane kamu okulunda enerji verimliliği potansiyelini tespit ettik. Ve çok çarpıcı bir rakamla karşımıza çıktı. Yaklaşık %46 oranına yakın bir enerjinin verimsiz kullanıldığı ortaya çıktı. Biz bu raporu Sayın dönemin İl Milli Eğitim Müdürümüz'e enerji verimliliği kutlama programının haftasında sunduğumuzda Sayın Müdürümüz dedi ki artık ilçede çalışmayacaksınız. İl Milli Eğitim Müdürlüğü bünyesinde bir birim oluşturacağız. Bu İl Milli Eğitim Müdürlüğü'ndeki birim tüm Bursa'daki enerji okulların enerjisini yönetecek dedik. Ve 2015'in Haziran ayında Milli Eğitim Müdürlüğümüz bünyesinde Enerji Yönetim Birimi kuruldu ve ben enerji yöneticisi olarak görevlendirildim. Bu ilk çalışmaydı. Türkiye'de kamuda yapılan ilk çalışmaydı. Tabii ki bir enerjiyi ilk önce yönetebilmeniz için ölçmeniz gerekiyor. Ölçmek için altyapıyı oluşturmanız lazım. Bu ölçüm sisteminin uygulandığı bir yazılım olması lazım. Bir bilgi bankası olması lazım. Tüm bu verileri alacaksınız, iyileştirme yapacaksınız. Bu iyileştirme için de bir yazılıma ihtiyacımızın olduğu ortaya çıktı. Biz Bursa'daki Milli Eğitim'deki görevli teknik öğretmen ve mühendis arkadaşlarımızla Türkiye'nin kamunun ilk enerji yönetim birimi yazılımını yaptık. Yazılımını yaparken de tabii ki veriyi alırken de dağıtım firmalarıyla çalışmamız gerekiyordu. Limak'la, OEDAŞ'la, Bursagaz'la, Aksagaz'la, Ovagaz'la, İngaz'la, Buski'yle protokollerle kamu kurumlarının, özellikle okulların enerji tüketimleriyle ilgili sistemden verilerini çektik.
Tam otomasyon sistemi kurduk ve bu başarılı süreç 2017 yılında Enerji Bakanlığı'nda yaptığımız sunumla değişti. O zamanki genel müdürümüz, Yenilenebilir Enerji Genel Müdürlüğü'ydü o zaman. Oğuz Bey'den randevu aldık, yaptıklarımızı anlattık. Oğuz Bey şunu söyledi: bu işi büyütmemiz lazım, gelişmemiz lazım, Türkiye'ye yaymamız lazım, ne gerekiyorsa yapın dedi. Ve çalışma usul ve esasları denen bir yönerge hazırlandı. Mevzuatta bu yönerge Enerji Bakanlığı'ndan uygulandığı andan itibaren Taşra Teşkilatı'nın yönetim birimine dönüyor bu birimler. 2017'de beraber yaptığımız bu çalışmanın sonucunda Türkiye'nin kamuda ilk enerji yönetim birimi Bursa Milli Eğitim Müdürlüğü bünyesinde kuruldu. Ve çalışmalarımız devam etti. Anlatmaya başladık. Bu çalışmaların sonunda da, yaptığımız etkili çalışmaların sonunda da 2020'nin Ocak ayında bir mevzuat değişikliği yaptı Enerji Bakanlığı. Bu sürecin sonucunda dedi ki artık tüm kamu kurum ve kuruluşları organik yapısına, hiyerarşik yapısına bağlı olarak bünyelerinde enerji yönetim birimleri oluşturacaklar. Bu tamamen devrim niteliğinde bir karardı. Yani artık enerji tüm kamu kurumlarında bir merkezden yönetilecek.
Evet, kesinlikle.
Bu yönetim merkezi direkt ilgili kurumun en üst yöneticisine bağlı olacak. O da oradaki bütün enerji bileşenleri takip edecek. Şimdi böyle bir sistem altyapı oluşturulduğu andan itibaren de biz yine Bursa'da, Bursa Valiliği olarak o pandemi döneminde Enerji Bakanlığı'yla tüm Türkiye'nin çalışabileceği bir yönerge ve kurumların çalışabileceği bir yönergeyi hazırladık. Sayın Valimizin öncülüğünde Türkiye'nin ilk Bursa, Haziran 2020 tarihinde Türkiye'nin ilk enerji yönetim birimi olan valilik olarak valilik olma unvanını aldı ve süreç başladı. Bu gösterdiğimiz çalışmanın sonucunda Enerji Bakanlığı şöyle bir şey yaptı. Dedi ki artık sürecin yereldeki temsilcisi enerji yönetim, valiliklerdeki enerji yönetim birimleri. Yani enerjiyle ilgili tüm kamu kurumların, belediyelerin, üniversitelerin her şeyin koordinasyonu valilikteki bu birim alarak yetkiyi bize devretti ve şu anda Bursa, Yeşil Bursa'mız, yeşil enerjiyle başlayan Bursa'mız tüm Türkiye'deki enerjinin koordinasyon ve yönetim merkezi olarak yapılıyor. Tabii durduk mu durmadık. Milli Eğitim bünyesinde yapmış olduğumuz bu enerji verimliliği çalışmasını tüm Türkiye'nin kullanabileceği bir altyapıya çevirmemiz lazım da. Sürecin başından itibaren Bursa'daki Kalkınma Ajansı bize her zaman destek verdi. Ve 2021'de Yenilik ve Verimlilik Mali Destek Programı kapsamında bir proje hazırladık. Dedik ki biz burayı kamu enerji yönetim merkezi yapacağız valilik bünyesinde ve bu merkez tüm Türkiye'yi yönetecek enerji verimliliği yazılım yapacak dedik. Ve şu anda EVEP 16 yazılımı EVEP Gov.tr adı altında tüm 81 valilik ve tüm Türkiye'nin kullanabileceği bir yazılım sistemine döndü. 15 tane valilik süreçte dahil oldu. Bizden talep etti. Şimdi onların altyapılarını oluşturuyoruz. Onlara şey veriyoruz ve hedefimize doğru ilerliyoruz. Hedefimiz Cumhurbaşkanımızın koymuş olduğu 2023 yılında Cumhuriyetimizin 100. yılındaki %15'e ulaşmak. Ulaşılabilir bir hedef mi? Evet, ulaşılabilir hedef. Neden derseniz 2015'te bizim sürecimiz başladı. 2016 yılında yatırımlar yapılmaya başladı, süreç anlatılmaya başladı. Biz rehberlik yaptık. Okul müdürlerimize, okul yöneticilerimize eğitim verdik. Altyapıyı kullanmalarına yardımcı olduk. 5 yıllık süreçte Bursa Milli Eğitim Müdürlüğü 25 milyonluk bir tasarruf sağladı. Bu ciddi bir rakam.
Tabii.
Ve şöyle söyleyebilirim size, 5 yıl içerisindeki toplam bedelin %15'ine tekabül ediyor. Ve yapılan sadece şey süreç kontrolü.
Evet.
Bunu Bursa'daki 69 tane kamu kurumu, yani 17 belediye, bir büyükşehir, 2 üniversite, diğer kamu kurumlarıyla da 25 milyon lirayla çarptığınız zaman çok büyük bir değerler ifade ediliyor ve ulaşılamayacak bir hedef değil. Yani hem şu anki mevcuttaki enerji tüketimlerimiz neyin üzerinden oluyor? Elektrik ve doğalgazımız fosil yakıt üzerinde.
Hı hı.
Şimdi Paris İklim Anlaşması var, Yeşil Mutabakat var.
Evet, kapıda.
Burada konulan bir hedef var. Bu hedefe ulaşabilmek için ya elektriğinizi veya doğalgazınızı, fosil yakıtınızdan uzak tutacaksınız, yenilenebilir enerjiye yönleneceksiniz veya ağaç dikeceksiniz. Bu en güzel tasarruf verimlilikten yapılan tasarruftur. Buradaki yapılan bu verimlilik otomatikmen enerji tüketimini azaltacağından dolayı tabii ki %21'lik hedefe ulaşabileceğiz.
Hı hı. Evet, şimdi aslında tek nefeste bu hikayenin başlangıcını, etap etap nasıl gittiğinizi ve projenin nasıl büyüdüğünü ve gelinen noktada aslında bu hazırlık aşaması denilen o süreci anlattınız ve kapıda tabii ki iklim krizi şu anda artık dünya alarm veriyor noktasını biz geçtik. Ciddi bir iklim kriziyle karşı karşıyayız ve bu krizin içerisinde enerjiyi doğru kullanabilen ülkeler gerçekten bir güç elde edecekler. Bu çok kritik bir nokta ve bakıldığında aslında projenin çıkış amacına kamuda fayda sağlama amaçlı çıkmış ama çok da büyüyen dev bir projeye şu anda dönüşüyor. Bursa özelinde de dönüşmesi aslında bizim için de gurur kaynağı. Biz de bunu ön plana çıkarmaya çalışıyoruz. Peki hemen soralım. Bursa'da uygulanan bir lisemiz var, Kız Lisesi.
Hı hı.
Örnekleme olarak onu da alacak olursak, çünkü illaki siz bu projeyi büyütürken biraz daha derdinizi ve sistemi anlatırken karşılaşacağınız başlıklardan bir tanesi uygulama ve bu pilot uygulamanın yapıldığı okulların aslında referans olması olacak.
Hı.
Bursa'daki şu andaki son durum ne? Biraz da bunun bilgisini verebilir misiniz?
Tabii ki. Şimdi Enerji Bakanlığı ve Çevre Bakanlığı Dünya Bankası'ndan bir fon aldı. Aldığı fonda kamu binalarında enerji verimliliği iyileştirilmesi ile ilgili bir çalışmaydı. Bu projenin başlangıç aşamasından itibaren Bursa vardı. Çünkü Bursa Enerji Bakanlığı'nın Dünya Bankası ve Çevre Bakanlığı Dünya Bankası'na yapacağı bu başvuruda işin yapılabilirliğinin ispat yeri Bursa'ydı. Ve biz hem Enerji Bakanlığımızdaki hem de Çevre Bakanlığımızdaki ilgili birimlerle görüşüp yaptığımız çalışmaları anlattıktan sonra bu projenin yapılabilirliği inancı ortaya çıktı. Ve ilk uygulamayı Bursa'dan yaptılar. Ve tüm Türkiye'de KABEV dediğimiz Kamu Binalarında Enerji Verimliliği Projesi şu anda devam ediyor. Hatta biraz önce gördüm 9. lota kadar çıkmışlar. Yani Türkiye'nin her yerinde esasında bir mantar gibi patlamaya başladı ama çıkış noktası Bursa'da.
Harika.
Peki biz ne yaptık dersiniz? Biz Bursa'da Bursa Kız Lisesi var biliyorsunuz. Kız Anadolu Lisesi. Tarihi bir okuldur, önemli bir okulumuz. Bu okulun enerji verimliliği iyileştirme çalışmalarını biz daha önceden belirlemiştik. Kamu bu proje kapsamında da Çevre Bakanlığı sürece dahil oldu. Finansman desteğini de Enerji Bakanlığı üzerinden sağlandı. Peki ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Türkiye'de 250 kW'lık bir güneş enerji santrali ilk defa bir okulun çatısında yapılacak. Ve ciddi bir çalışma. Enerjisinin %50'sini karşılayacak, %65'ini karşılayacak, geri kalanını mahsuplaşma yöntemiyle satacak. Okula bir gelir elde edeceğiz. Bir başka uygulamamız var. Yalıtım yaptıracağız. 10 santim kalınlığında taş yünü yapıyoruz ve Türkiye'de 10 santim kalınlığı yapılan bir taş yünü uygulaması yok. Bir diğer uygulama cam sistemlerini değiştiriyoruz. 3 cam dediğimiz sisteme giriyoruz. Isı cam sistemine ama 3 cam ve arasında argon gazı var. Bunu yapıyoruz. Çatı yalıtımımız var, temel yalıtımımız var. Çevre aydınlatmasını yaptırıyoruz. Kazan sistemimiz eski tip kazandı. Onları söktük. Yeni yoğuşmalı duvar tip kazan yaptırdık. Otomasyon sistemi yaptırıyoruz. Ve yani şöyle söyleyebilirim. Elektrikte %65 güneşten, doğalgazda %82 de tasarruf hedefleniyor. Yani okulun içerisinde hiçbir şey olmadan okul kendi enerjisini çalıştırabilecek, yönetebilecek bir sistem var. Bunu nasıl yapıyoruz derseniz, bu Türkiye'de yeni bir finansman modeliyle yapılıyor. Bu bir örnek uygulama olarak ilk Bursa'da oldu. Çıkış noktası Bursa, yaygınlaştırma noktası da Bursa. Bizim şu anki BEBKA ile yaptığımız bu projede de zaten 15 tane kamu kurumu, 50 yakında kamu binasında bu çalışmalar başlayacak. Proje finansman yönteminin adı Enerji Performans Sözleşmesi. Yani şöyle özetleyebiliriz. Zarardan tasarrufla gerisi kendi yatırımını ödeyen sistem. Ne yapacağız? Yapacağımız çalışma şu. Güneş enerjisi mi yapılacak? Yapılacak olan yatırım maliyeti belli olacak. Bu yatırım olan yatırım maliyetinden kullandığımızı mahsuplaşacağız. Artanı yatırım yapan firma geri ödeme süresini taksitle ödeyeceğiz. Doğalgaz sisteminde iyileştirme mi yaptık? Yalıtım mı yaptık? Yalıtım sonunda doğalgazımız %80'den, %100'den %40'a mı düştü? %60 karınız mı var? Bu %60 kar oradaki yatırım bedelini karşılayacak. Yani yeni bir finansman modeli.
Evet.
Olay şu, devlet bu işin, yani kamu bu işin garantör tarafında. Biz yatırımcı bize tasarruf garantisi vermek zorunda. Yapmış olduğu tasarruf ettiği takdirde de devlet ona ödeme garantisi vermek zorunda. Yeni bir sistem, yeni bir model. Böyle bir model olduğu zaman da tabii ki Türkiye'de yatırım artacak. Yeni yatırımcıların oluşması, yeni binaların enerji verimli çalışmaları ilgili altyapının oluşması.
Yalıtım sektörünü geliştirecek, güneş enerji sektörünü geliştirecek, kazan sektörünü geliştirecek. Bu sektörlerin büyümesi, yeni iş sahalarının oluşması, yeni gençlerimizin sürece dahil olması gibi süreçleri birbiriyle etkileyecek. Yani kar topu etkisi olacak bir sistem.
Evet.
Bunları yaptığımız zaman da %15 ulaşılabilir hedef değil mi sizce?
Evet, çok da rahat ulaşılabilir bir hedef.
Tabii ki.
Buna bakıldığında tabii şu anda kamuyla örnekleme yapıyorsunuz, kamuyla devam ediyorsunuz projeye ama bir sonraki aşamada sanayiciye gittiğinizde aslında sanayici de bu noktada ciddi anlamda bir kar edeceğini gördüğünde bu tabloda büyük bir örneklem oluşacak çünkü önünde devam eden süreçte o da kazanmaya, üretmeye bu noktada katkı sağlamış olacak ve tabii ki bu işin paydaşlarından biri olmaya çalışacak.
Hı hı. Tabii ki.
Sadece kamu binası olarak düşünmememiz gerekiyor bunu.
Hı hı.
Hatta evlerimizde dahi enerji verimliliği çok kıymetli ve önemli. Az önce verdiğiniz örnek, ben soracaktım bu soruyu ama az önce verdiğiniz örneklerde evet yalıtımdan bahsediyorsunuz. Birçok sektöre de sirayet edeceğini söylüyorsunuz. Şimdi peki bu verimliliği oluştururken, projeyi yaparken uygulama alanında etap etap gittiğinizde aslında bu verimliliği nasıl oluşturuyoruz? Klasik anlamda ilk önce enerji verimliliği denildiğinde Türkiye'de biliyorsunuz ki güneş enerjisi ve güneş enerjisiyle yapılan tasarruflar ilk akla gelecek örneklerden bir tanesi olabilir. Bir sonraki aşama belki yalıtım çok rahatlıkla söylenebilir.
Hı hı.
Ama bilmemiz gereken başlıklar neler bu konu içerisinde Levent Bey? Biraz da bunu açabilir miyiz? Belki de referans olacaktır. Çünkü artık iklim krizi kapımızda.
Hı
Çünkü biz hep bu noktada pandemi sürecinin hemen öncesinde de Çin'in Wuhan kentinde diyorduk pandeminin başlangıç noktası için. Evet, aylarca bunu söyledik ama artık kapımıza geldi. İklim krizini belki de dünyanın küresel bir sorun olduğunu konuşurken iklim krizi kapımızda, Mudanya Denizi'ne kadar geldi bu kriz ve yaşıyoruz. Peki bireysel olarak da sizden feyz alınması için soruyorum ben bunu özellikle. Kurduğunuz bu sistem içerisinde ciddi anlamda bir verimlilik sistemi var.
hı.
Vereceğiniz örnek çok kıymetli. O yüzden soruyorum bu soruyu. İçeriğinde neler var?
Şimdi şöyle bir şekilde ifade edeyim. Enerji Bakanlığımız ve Enerji Verimliliği Derneğimizle beraber derneğimiz bir çalışma yaptı. Enerji Verimliliği Bilinç Endeksi çalışması.
Hı hı.
Esasında bu bilinç endeksi çalışmasında her şeyi özetliyor. Biz her şeyi biliyoruz ama uygulamıyoruz. Yani normalde evimizdeki yalıtım yaptırmamız gerektiğinde enerji tasarrufumuzun düşeceğini, eğer 3 tarife sistemine geçtiğiniz veya yani yıkama sistemi veya çamaşırın hangi saatte yapacağınızı bildiğinizi, ondan sonra yeni alacağınız tüm cihazların enerji sınıfına göre A veya A++ alınması gerektiğini bildiğimizi, evlerimizin enerji kimlik belgelerini çıkartıp mevcut durumumuzu C'ye B'ye çıkartmak için yapılması gereken altyapılı çalışmaların neler olduğunu bildiğimizi, eğer öz tüketim imkanınız varsa çatınıza güneş enerjisi koyup şebekeden enerji çekmekten yerine kendi enerjinizi tüketmek zorunda olduğunuzu bildiğinizi, bunların hepsi biliniyor. Yapmadığımız sadece şey şu vardı, bunu bir disiplin şeklinde yönetemememiz. Yani bu bir şekilde yönetilmesi lazım. Yani kamu tarafından da şey tarafından da herkes bunun bir milli mücadele olduğunu farkına varması lazım. Çünkü enerji ithalatımız ciddi şekilde yüksek. Bu yüksekliği herkes farkında varması lazım. Biz ne yapacağız? Şu anda Limak Enerji ile bir proje içerisindeyiz. Yapacağımız çalışma da şu. Biz bunu halka anlatacağız, muhtarlarımıza anlatacağız, sivil toplum kuruluşlarına anlatacağız. Enerji verimliliği ilgili yapılması gereken çalışmaları örnek gösterecek. Özellikle bu yaptığımız okullarda çalışmalarla örnek göstereceğiz ama okullarda biz ana sınıfından, ilkokuldan, ortaokula kadar bunları zaten yaptık, anlattık. Burasını düşürmemizin en önemli sebebi okullardaki bu yapılan çalışmalar. Yani şunu çok iyi duyduk. Anaokuluna gittik. Enerjiyle ilgili, sıfır atıkla ilgili çalışma yaptıktan sonra anaokulun velisinin dönüp ya akşam çocuk eve geldi, ışığı söndürdü, açık ışık bırakmadı, suyu kapattı, şunu yaptı, bunu yaptı. Bir şekilde bunun olabileceğini göstermek gerekiyordu. Biz İl Milli Eğitim Müdürlüğü bünyesinde sıfır atık projesini biz yürütüyorduk. O zaman Türkiye'deki en fazla atığı 3000 tona yakın bir atık topladık. Ve bu atık ayrıştırdık. Ayrıştırmanın sonucunda hangi okul ne kadar atık ayrıştırdı, tüketmiş olduğu enerjinin ne kadarını geri dönüşümle bertaraf etti, ne kadar karbon salınımını azalttı, bunun karşılığında ne kadar ağaç dikti gibi bir çalışmalar yaptık ve bunların hepsi bizim yazılımımız üzerinden yaptı. Yaklaşık okullarımızda 185 bin kişi eğittik, öğrencimizi eğittik. Eğitim verdik ve sonucunda da Büyükşehir Belediye'mizle beraber yeşil karne dediğimiz bir karne verdik okullara. Bu yeşil karnenin özelliği şudur. Eğer bir okul elektrik, su, doğalgaz tüketiyor. Tükettiğinin karşılığında da ne kadarını geri dönüşümle bertaraf ediyor, ne kadarını eğitimle bertaraf ediyor, ne kadar ağaç döküyorsa, şey yapıyorsa, mahsuplaşmanın sonucunda artıya geçenlere ödüllerini verdik, başarı belgesi verdik. Yani bu tamamen beraber yapılacak bir çalışmalar ama herkesin bildiği şey sadece uygulanması gerekiyor.
Evet. Uygulaması gerekiyor.
Aynen öyle.
Biraz da işte uygulamayı harekete geçiriyorsunuz. Dediğiniz gibi o çok önemli. Bu uygulamanın yapılması gerekiyor. Bugün de onun için konuşuyoruz. Örnek vermek gerekirse aslında sizin de bildiğiniz aslında hepimizin aslında bildiği bu noktada birçok konuyu nasıl uygulayacağımızı belki de öğrenmemiz gerekiyor.
Hı.
Bu da önemli bir nokta. Peki APİS Enerji Verimliliği Projesi diyoruz biz bu projeye.
Hı hı.
Projenin çıkış noktasını ve aslında tarihsel sürecini de anlattınız. Nasıl başladığımızı, nasıl devam ettiğimizi ve %15'lik bir verimlilik hedefi var.
Hı hı.
Buna da ulaşacağız diyorsunuz. Proje büyüdüğünde bu işin katmanları da illaki büyümek durumunda kalacak.
Hı hı.
Bursa çıkış noktası. Bursa'da Nereden başlanmalı? Evet, kamu kuruluşlarından başlıyoruz ama bir sonraki etap sanayi olmalı mı sizce?
Evet, bu konuda da sanayi de sürecin esasında en yüksek enerji tüketen bileşenlerinden biri kamuyla beraber ama tabii ki onların ton eşdeğer petrol cinsinden tüketimleri yüksek.
Kesinlikle.
Mevzuat gereği sanayide veya organize sanayi bölgelerinde enerji yönetim birimleri kurulması gerekiyor. Burada enerjisi yüksek olan kuruluşlarda enerji yöneticileri görev alması lazım. Biz hiç enerji yöneticisinden bahsetmedik. Bakın ben size yeni bir meslek dalından bahsedeyim.
Evet.
Ben enerji yöneticisiyim. Enerji yöneticisi o kurumun enerjisiyle ilgili tüm sürecin sorumlusu olan kişidir. Yasal olarak da sorumlusu olan kişidir. Kamuda da bunun sorumluluğu vardır. Binalarda enerji performans yönetmeliği var. Bu yönetmeliğin 24. maddesi şunu söylüyor. Diyor ki tüm elektrik, mekanik, statik ne gelirse aklınıza gelirse gelsin. Bu işlemlerin bakım, onların yenilemesinden sorumlu iki kişi vardır diyor. Birincisi kurum yöneticisi, ikincisi enerji yöneticisi. Şimdi biz Milli Eğitim'de kurum yöneticilerine sorumluluklarını anlattık ama kurum yöneticileri teknik personel değil. Enerji yöneticileri teknik personel. Biz onlara referans oluyoruz, yardımcı oluyoruz, rehberlik yapıyoruz. Şimdi sanayiye geçtiğimiz zaman da sanayide herkes kendi mesleğinde uzmandır. Ama enerji yöneticisi enerjiyle uzmandır ve fabrikalar, büyük fabrikalarda enerji yöneticileri görev alması lazım. Bunlara yapılan istihdam kısa sürede yapılan çalışmalarla geri dönüyor. Ve enerji yönetim birimleri kurulması lazım. ISO 50001 dediğimiz enerji yönetim sistemini uyguladıkları takdirde zaten tasarruf sağlıyorlar. Artı bakanlığımız tarafından, yani Enerji Bakanlığı tarafından verimlilik arttırıcı proje dediğimiz projelerimiz var. Yani bir çalışmayı hedefini koyarsa, yapacak çalışmayı planlarsa ve planladığı çalışmada da bir başarı elde ederse bakanlık bunu zaten teşviklerle geri ödüyor. Yaptığı çalışmalarla geri ödüyor. Yani 5 milyonda 1,5 milyona yakın bir nakit ödemesi var. Ve bu bir başka sanayide uygulamamız var. Gönüllülük anlaşmaları. Gönüllü olarak diyorsunuz ki ben enerjimi bu kadar düşüreceğim diyor. Bakanlıkta düşürdüğünüz karşılığını belgelediğiniz zaman size gerisini ödüyor. Şimdi bu teşviklerin sanayi tarafından da uygulanması gerekiyor. Sanayicimizin çatılarına güneş enerji altyapısının yapılması gerekiyor. Mevcut sistemlerin iyileştirilmesi lazım. Sadece tek taraflı kamunun yapabileceği şey değil. Ama sanayi hem enerji yönetim birimine önemsemesi gerekiyor, hem de enerji yöneticilerini sisteme dahil etmesi lazım. Yani bir iş sağlığı güvenliği uzmanı gibi artık bünyesinde, kendi bünyesinde çalıştıracak ve sürecin yönetimini ona verecek kişi olması lazım ki geri dönüşünü elde etsin.
Bu birimler olmalı.
Biz bunu şu anda Bursa'da yaptık, Milli Eğitim'de yaptık. Çünkü Milli Eğitim, İl Milli Eğitim Müdürlüğü bünyesinde 29 tane enerji yöneticisi çalışıyor bakın.
Ve 29 tane enerji yöneticisinin başarısı. Valilikte şu anda 29 tane vardı. Bizim bildiğim direkt valinin 15 tane daha yeni enerji yöneticisi yetiştirdik. Yine yetiştireceğiz ve sürecin tüm altyapısını bu arkadaşlarımızla planlayacağız. Uzman personelle planlayacağız. Yani yapılacak olan yatırım, yatırım sonunda elde edecek kar, karın sonundaki konulan hedefe ne kadar ulaşacak? Şimdi biz niye %15, %15 diyoruz? Onu da açıklayayım. Sayın Cumhurbaşkanımızın 2023 yılında %15 hedefi var. Bu hedef 16, 17, 18 yıllarındaki enerji tüketimlerinin ortalamasının her cari dönemde artmasıyla hedef yapılacak. Yani o referans ortalamanın 2023 yılına geldiği zaman %15'in üzerinde altında olması lazım. Peki ne olacak? %15 hedefi tutturan kurumlar başarı belgesi alacak. %15'in üstüne çıkanlar üstün başarı belgesi alacak. Altında kalanlar da gerekli şey yapılacak. Bizim hedefimiz Bursa Valiliği'nin, Bursa'daki tüm kamu kurumlarının Türkiye'deki en fazla başarı belgesi alan kurum olmasını hedefliyoruz. Hedefimiz bu. Ulaşılabilir hedef mi? Niye olmasın? Çünkü organizasyon altyapımız, yönetimsel altyapımız sağ olsun Sayın Valimizin, diğer kurum yöneticilerinin desteğiyle biz bu hedefe ulaşacağımıza inanıyoruz.
Evet. Son mesaj ne yönde olur? Toparlayalım çünkü süremizin de sonuna geliyoruz. Çünkü çok önemli bir projeden bahsettik. Herkes bunu konuşuyorken nasıl uygulayacağımızı da öğrenmemiz gerekiyor açıkçası. Bunun uygulaması da şu anda Bursa'da var. Bu noktada bir örneklem de gerçekleşti. Gerçekleşmeye de devam edecek gibi duruyor ve çığır açan bir projeyle karşı karşıyayız. Son mesajı alalım ve toparlayalım.
Enerji performans süreciyle beraber kamunun özel sektörle beraber yapacağı yatırımla konulan hedefe ulaşılabilecek. Böyle bir sistem geldi ve bu sistemde herkes kazanacak, herkes başarılı olacak ve bundan dolayı da 2023 yılında 15 hedefe ulaşacağımıza inanıyorum. Bir şey daha eklemek istiyorum eğitimci olduğumdan dolayı.
Buyurun tabii ki.
Baş öğretmen Atatürk ve şehit öğretmenlerimiz, edebiyata intikal eden öğretmenlerimizin ve mevcut öğretmenlerin Öğretmenler Günü'nde kutlamak istiyorum. Bir öğretmen olarak, eğitimci bir ailenin çocuğu olarak. Programa da davet ettiğiniz için teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz. Sizin de Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. Çünkü bugün bir öğretmenimizin çok önemli bir girişimi bu noktadaki algısıyla beraber Bursa'dan çıkan bir projeyi tanıttık. Çok da önemli oldu. Bugün de taçlandırmış olduk. Çok sağ olun diyoruz efendim katıldığınız için, kırmadığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Noktalıyoruz satır başını. Bir sonraki programda görüşünceye dek hoşça kalın. İyi günler.
Su vatandır. Her